Bugün sizinle yepyeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar Brawl Stars videosu çekmiştim tabii ki de. Tamam mı? Orada Gale ile biraz oyun oynamıştık sayın seyirciler. Arkadaşlar şimdi yanımda Hira var. Hiranur benim kız kardeşim olur. Şimdi arkadaşlar Scary Teacher Kızgın Öğretmen 3D Chapter 1. Bakalım hangi görevi yapalım. Arkadaşlar burada Hiranur oynuyor. Evet arkadaşlar, ara sıra reklam çıkabilir. Geçelim. Evet arkadaşlar, Hiranur oynuyor. Burada kızgın öğretmenin kıyafetlerini keseceğiz. Hadi Hira, şu kendini göster bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi Mr. C'nin kıyafetini keseceğiz. Çünkü bugün parti yapacakmış. Biz onun izinsiz parti kıyafetini keseceğiz şimdi.
Burada büyü satın alabiliyorsunuz arkadaşlar ama video izlemeniz gerekiyor.
Ama biz şimdilik almayalım. Birazcık sesini kısa yapmıştım. Oo, çok dikkatli olalım.
Hira dikkatli ol. Kadın salonda. Dışarı çıkıyor. Aa, yok dışarı çıkmıyormuş.
Yani her an çıkabilir.
Tamam.
Abi şimdi ben nerede?
Sanırım kadın yatak odasına gidiyor Hira'cığım. Sen bunu iyi bildiğin için sen oynayacaksın.
Şöyle. İşte burada merdiven var.
Hira merdivenden yakalanma. Arkadaşlar bazı şeyleri kullanabiliyorsunuz. Ama işaretin kırmızı olması lazım. Kırmızı olunca şurada el işareti var. Ona dokunuyorsunuz. Hira dikkatli ol bak, müzik odasına gelmesin, yakalanırsın. Burada mı ya? Oh değilmiş.
Burası sınıf odası. Çok dikkatli olmalıyız burada.
Hira kapat. Bunu kapat, bunu kapat. Görmesin seni.
Tamam, sonunda kapattık. Şimdi geçelim.
Bismillah.
Haydi bismillah. Açıyorum.
Dur.
Açtım. Burada değilmiş. Mr. C'nin hemen şeyini bulmalıyız. Hemen.
Hira dikkatli ol bak, senin olduğun odaya gelmesin.
Yok, burada bir şey yokmuş. Hemen açalım. Of, hiçbir şey bulamadık arkadaşlar.
Makas bulmamız lazım Hira'cığım.
Evet.
Bak bu odaya gelirse işimiz biter. Arkadaşlar kızgın öğretmen sizi fark ettiğinde kovalamaya başlayacaktır. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar böyle oyun videolarının daha fazla gelmesini izliyorsanız ve Hira'yı da daha fazla görmek istiyorsanız videoya abone olmayı unutmayın.
Oo, çok kötü, çok kötü. Of, nereye geldi?
Hira o buraya geliyor şu an.
Aa, makası buldum arkadaşlar. Hemen kapıyı kapatalım.
Kapıyı kapat.
Evet arkadaşlar, sonunda makas bulduk. Ay nereye gidiyorum? Alalım, tamam. Bu ne?
Heykel odasına gelmesin Hira.
Şimdi atlıyoruz. Atlayalım mı? Atlasak mı? Atlamayalım önce.
Atla atla, bence atla.
Tamam, atlayalım.
Gelirse yanarız.
Aha, ilk önce şu enerji içeceğini almamız lazım. Hoppa aldık arkadaşlar. Şimdi enerjimiz içiyoruz. Of, geçemiyoruz.
Bence buldum, alttan eğil. Eğil. Şimdi git.
Geçiyoruz.
Geç geç, hadi geçersin sen.
Ya geçemiyorum işte.
Tamam o zaman.
O zaman şimdi en baştan gidiyoruz. Çok dikkatli olmalıyız. Hemen hemen hemen.
Hira yakalama, bak salondasın.
Oh. Çabuk çabuk çabuk. Burası neresi? Oh, burası yatak odası.
Ya yatak odasına gelirse?
Burada ne var? Oo, burada da enerji içeceği bulduk. Çok şanslıyız. Şimdi onun hemen acil yatak odasına gitmemiz lazım.
Yatak odasındaydık zaten.
Özür dilerim. Hemen şeye gitmemiz lazım. Hemen hemen. Burası.
Dikkatli ol, dikkat ol.
Ups. Upsi upsi.
Hira.
Hemen buraya geç.
Kapıyor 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 sesini ya.
Ulan! Ulan! Çabuk çabuk, olamaz. Hemen hemen. Hemen gitmeliyiz arkadaşlar. Çabuk, kapı açılmıyor.
Arkadaşlar Hello Neighbor diye bir oyun çıkmış.
Dur. Hasan o ne?
Ben oynuyorum arkadaşlar.
Ne oldu anne?
Arkadaşlar baktık burada kıyafet yok. Aşağı iniyor arkadaşlar. Aşağı.
Why hold a singing competition? No one can sing better than I do.
Anam. Arkadaşlar dikkatli olun, yukarı geliyor. Bakalım arkadaşlar.
Anahtar. Arkadaşlar bu anahtar mutlaka gerekli olur, yanınızda taşıyın. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Teknik bir arıza çıktığı için oyunumuzu göremediniz. Kusura bakmayın. Yeniden oynuyoruz. Bu sefer ben oynayacağım. Hira da bana nasıl oynanacağını gösterecek.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Şimdi merdiven kullanıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Mr. P mutfakta.
I look fabulous today. <laughs>
Arkadaşlar ben bu oyunun acemisiyim biraz. O yüzden her an yakalanabiliriz. Arkadaşlar bugün sizin için iki tane video çektim. Arkadaşlar buna bir abone olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, yatak odasına geldik. Bakalım burada makas var mı? Makas var.
Abi ben makası şeyde buldum. Ben burada mı ne buldum ama?
Arkadaşlar bakalım burada makas var mı? Anam, anam buraya geliyor. Anam vallahi bu dinleme kitabıma buraya geliyor.
Makas orada.
Nerede hani makas? Makasımızı aldık. Makas.
Ah, my beautiful hair. Everyone must be so jealous.
Arkadaşlar vallahi koridorlara girmeye çok korkuyorum.
Stay out of my house, you little brat!
Arkadaşlar şimdi Hira'ya veriyorum.
Arkadaşlar şimdi şu makası şöyle bir yere. Şimdi şu yapıştırıcıyı da alalım. Tamam.
Arkadaşlar o kadın bizi nasıl gördü? Vallahi gerçekten anlamış değilim.
Hemen arkadaşlar banyoya girmemiz gerek. Ay, yaşasın şimdi arkadaşlar hemen mutfağa gidebiliriz.
Mutfağa değil, mutfağa değil.
Çünkü arkadaşlar. Burası neresi? Yok, burası değil.
Burası değil. Hala şaşkınım, o kadın bizi nasıl gördü? Burası değil.
Burası da değil. Keyif çatıyor. Mısız değil. Yok, burada da değil. Burası da değil.
Çabuk doğru yeri bulmalıyız. Burası değil, kapat.
Mısız değil. Ha? Evet arkadaşlar sonra bulduk burayı.
Kapat, kapat. Hira dikkatli ol, kadın buraya sık sık geliyor.
Burada bir şey yapmamız lazım. Ama ne yapacağız bilmiyorum. Neyse tamam, şimdi başka yere gidelim. Burası neresi?
Hatırlatırsan bizim görevimiz burası değil. Bir dakika. Hira kadın en son aşağı inmişti ha.
Evet.
Olduğu yerden çıkmasın bak. Dikkatli ol lütfen.
Dikkatli olacağız, merak etme.
Arkadaşlar bu oyunu Hira'dan daha iyi kimse oynayamaz.
Oo, inanamıyorum arkadaşlar, bizi nasıl gördü?
Arkadaşlar ben Hira demiştim alt kattan çıkar diye. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videoları istiyorsanız bana like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben böyle sık sık ara sıra da video atarım. Bildirim zilini de açarsanız çok seviniriz.
Arkadaşlar Hello Neighbor diye bir oyun çıkmış. Tamam mı? Orada da Sese Gel kanalından biri çekiyormuş. İsmini tam bilmiyorum. Ona da abone olun isterim. Kardeşimle böyle sık sık böyle videolar çekeceğiz. Arkadaşlar şimdi ben bir tane deney videosu çekeceğim. Ben deney videosu çekmek istiyorum. Hira ile birlikte deney videosu çekeceğiz. Deney videosu çekeceğiz. Hamur yapacağız. Onu da başka bir videoya saklıyoruz. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.